Gel bakalım. Vallahi oğlum çok heyecanlandım.
Arkadaşlar bugün tek video çekiyorum. Evet, doğru duydunuz, tek.
Ben böyle yaşlanmam. Acımamış falan. Benim
Tabii canım, uçuyoruz. Arkadaşlar oyuna gelen güncellemeye bakın.
Dört oldu. Dört oldu. Gel altı beş dört. Hayır. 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 Öykü. Öykü bilmen lazım.
Rukiye.
Nereden bildim? Ay. Oha! Para hiç değişmedi. Ne kadar yaşlanmışsın Sara. Buradan da kanalın yeni oyuncuları gerçekten çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi ne? Bulamadım, siz seçin. Yorumlara atın. İşte gelin şu piramidi çözek. En çok sinir olduğum yer zaten bura. Ben şurada gidiyorduk hatırladığım kadar. Şurada şöyle değilmiş. Şurada şuraydı galiba. Şurada da şöyle, şurada. Şu, şurada. Oğlum bir canım var. Arkadaşlar video izleyeceksiniz ha ölürsem.
Oha lan. Nes arkadaşlar e, Nesquik'in şey şey çilekli bir de muzlu aroması çıkmış.
Arkamda yaşları bir ile on sekiz arasında değişen on sekiz amigo var. Hangi yaşın en iyi amigo olduğunu bulmak için yarışmalara katılacaklar. Kazanan bize yaşta bir gezi kazanacak. Hangi yaş en iyi basit bir adım alkışıyla görelim. Adım alkış yapamıyor musun? Hayır. Sorun değil. Bir yaşındasın ama üzgünüm. Elendin. Seni elemek zorundayım. Annem bile olsam. Yapabilir misin? Hayır. Elendin. Kızım zaten elendi. Zeki'nin elendiğine inan.
Ha sonunda.
O alkışı yapabilir.
Hayır.
Adım alkışı kazanmalı.
Hı. Ha.
İki elendi ama bu çok kolay görünüyor.
Hayır ya, bunu tek yapamam.
Şimdi hepinizin parmak ucuna dokunmasını
Hiçbir şey yapmayacağım abinin. Hop.
Parmak ucuna dokunmadınız. Yapamam. Büyük değilim. Corey, harika iş ama seni elemek zorundayım. Tamam mı? Üzgünüm. Henüz yapamam. Evet, henüz yapamazsın. Bir gün yapacaksın. Söz ver. Hadi destekleyin onu arkadaşlar. Bu çok çok kolay olacak. Hepsi sadece küçük. Ne kadar duygusal olacağını fark etmemiştim. Ama daha da
Arkadaşlar ya.
Hadi gitme. Çok hızlı gitme. Öne eğilmeyi bırak. Öne al.
Huh. Arkadaşlar sonunda bu abiyi öldürmeyi başardım. Şimdi ne yapak? Ee, ben de bilmiyorum. Hop.
Önce bir şekli doğru.
Şimdi arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim ama sizin için bir tane bug'ı göstereceğim. Dolap bug'ı. Bilmeyenler için gösteriyorum.
Daire en kolay olacak. Kaç kişinin üçgeni seçtiğine inanamıyorum. Üçgeni alınca çok gerginim. İlk olarak dokuz yaş var.
Ah.
Güzel. Numara on. Şimdiye kadar dokuz ve on üçgenden geçti ama şekiller daha zorlaşacak.
Of ya, bu olmadı.
Neredeyse
Bu da olmadı.
Kızım niye sen onu öyle kuru kuru yiyorsun? Süt koysaydın ya üstüne.
on üç bir jimnastikçi olmasına rağmen
Dikiş çantası bu muydu?
Of, arkadaşlar neyse bunu şöyle yapınca şöyle oluyor işte. Fıttırı bitti. Fıttırı bitti.
Ay maşallah.
Arkadaşlar bir şey de göstermeyi unuttum dolapla ilgili.
Ve yedi yaş.
Burayı açın. Bir tane yol geliyor. Buradan da şöyle altı top geliyor. Oraya açıyoruz. Bakın dur ben de açayım bari. Açtım. İzleyin.
Son olarak
Altı top gelecek ya da duracak orada.
Pişmeyince pişiyor.
Ta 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 tam.
elenmedi ama dediğim gibi şekiller zorlaşacak.
Ama sadece görünüş öyle arkadaşlar. Bir şey yok yani.
Kolay olacak.
Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.